Herkese merhabalar arkadaşlar. Masum dizisinin bölümünü izlemek için arkadaşlar yapmanız gereken tek şey kanalıma abone olup like atmaktır. Tekrar ediyorum. Kanalıma abone olup like attıktan sonra aşağıda bulunan açıklama kısmındaki linke tıklayacaksınız. Linke tıkladığınızda direkt gidemezseniz abone olmadığınız ve like atmadığınız için arkadaşlar tekrar ediyorum. Kanalıma abone olup like atın ve açıklama kısmındaki linke tıklayın. Arkadaşlar açıklama kısmındaki linke tıkladıktan sonra direkt o anki açıklamadaki videonun bölümüne gideceksiniz. Tekrar ediyorum. Kanalıma abone olup like atın ve aşağıdaki açıklama kısmındaki linke tıklayın. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı da unutmayın. Link açıklama kısmında. Herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Şimdiden bölümün tadını çıkartın.